Uzun zaman aile buluşturdu ve çekim yasasından sıkça bahsetti. İnsan bir mıknatıs gibidir dedi. Çeker ve iter, kendi içinizdeki güce ve mucizeye inanın diye birçok telkinlerde bulunduk. Fakat bütün bunları yaparken tabii eksik bilgimizle, edindiğimiz bilgilerle sizlere bu bilgileri aktardık. Şimdi işte konunun uzmanı, benim değerli dostum, kişisel gelişim uzmanı Devrim Altay'a soracağız. Bu arada Pınar, sen de çekim yasasına inanıyor musun? Yani insanın olumlu düşündüğü zaman bir şeyleri çektiğine, kötü düşündüğü zaman ittiğine ya da kendi hayatına kötü şeyleri çektiğine inanıyor musun?
Kesinlikle inanıyorum. Evrene pozitif enerji gönderirseniz o size geri dönecektir. Muhakkak.
Pozitif enerji. Güzel düşünürsek güzel olacak.
Evet.
Eyvallah. Şimdi konunun uzmanı, kişisel gelişim uzmanı, mimar, R2'nin üzerinde bilgiye sahip benim kadim dostum Devrim Altay'a bu çekim yasasını bir soracağız bakalım. Devrim, çok özür diliyorum, biraz geç kaldık bugün sana.
Olsun, estağfurullah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Pınar'a da başarılar diliyorum. Çok güzel şiirleri dinledik.
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Evet.
Bir gün inşallah burada beraber bu hem şiir, daha doğrusu senin romanlarından birazcık dem vurmak isteriz geldiğinde.
İnşallah. Hı hı. Evet. Sen eskiden okurdun şiirlerimi. Belki şimdi o kadar şiir yazmıyorum ama.
Bir saniye dur. Eskiden okurdum, şimdi niye okumuyorum?
Evet, değil mi?
Bir saniye.
Çektim ben sana. <laughs>
Bak şöyle, hayır küsme, bir saniye. Bende Devrim Bozkurt, bak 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 bak. Mesela esinti, gidişin, gizli kalmış duygu.
Evet, evet, evet. Çok güzel okuyordun, yorumluyordun.
Dostum,
Hala da öyle yorumluyorsun.
dostum.
Tabii kaç yıl oldu?
Hışır hışır.
15 yıl falan oldu o zaman sen başka radyolardaydın.
Bir saniye dur, dur, dur. Devrim Altay Bozkurt'un ne esintiden bak şöyle. Hışır hışır eden dokunuşlar kulağıma hoş nameler getirir. Gözlerim dans eden yapraklarda, ufka bakıyorum tepeden. Deniz dalgaları yapraklar gibi flört peşinde, sevgililerini kollarına takmış coşkuyla sahile vurup göbek atıyorlar. Çiçekler otların damı olmuş, tepelerin eteklerindeki vals insanın yüreğini kıpraştırıyor. İnce ağaç belini bükmüş, rüzgara karşı gelemiyor. Şehir arkada, keşmekeşlik dar sokakları mesken etmiş, asma köprü rüzgara çağırıyor. Bizim oralara da gel dercesine. Dağcıkların tepeleri saçlarını dökmüş, güneşe meydan okuyor. Tepelerin derdini bilmeyen yelkenler lacivert denizde ahkam kesiyor. Yüreğine sağlık, esinti.
Ay sağ ol. Senin de ağzına sağlık.
Ya bu
Unutmamışsın. Hala kayıtlı sende.
Devrim, bundan dolayı şiirlerini sıkça sesletmediğim için gerçekten çok özür diliyorum.
Teşekkür ederim. Olsun, olur mu? Zamanında çok okudun. Sen okudukça o zaman Burhan abi falan bana çok destek oldunuz. Yani gerçekten benim üzerimde senin de Burhan abinin de çok emeği var.
Eyvallah. Evet. Şimdi aynı şeyleri Pınar için de şiir noktasında Pınar'a da öğüt ediyoruz ağabeyi olarak.
Evet. Evet.
Yani şiirlerini bir araya getir ki bir kitap gibi biz onları sıkça gönül dostlarımızla paylaşalım. Diğer radyocu arkadaşlarımıza da pas edelim. Onlar da faydalansın Word dosyası halinde filan diye. İnşallah Pınar Kıvırcık'ın şiirlerini de sıkça bundan sonra Türkiye genelinde dostlarımız da sesletecekler. Senin şiirlerinde hakkını helal et. Gerçekten çok özür diliyorum.
Ay olur mu? Sen hakkını helal et. Çok emeğin var üzerimizde gerçekten.
Can dost, geceye dair çekim yasası konuşulacak dedik.
Evet.
Bu işin mimarı sensin. Ben önce çekim yasası ne demek demek istiyorum. Çekim yasası sahiden ne demek?
Şimdi Murat'cığım, evrene gönderdiğimiz enerjiler kendisiyle aynı frekanstaki enerjiyi arar. Yani diğer bir deyişle düşüncelerimiz aynı titreşimde olan düşünceleri bulur ve biz buna çekim yasası diyoruz. Ve düşünce gücümüzle yaşantımızda kendimiz ve başkası için ne düşünüyorsak onu kendimize çekeriz. Bu çekim yasası oluyor.
Peki,
Hatta evet, dinliyorum.
hatta dedin orayı tamamla, çekim yasası nasıl çalışır demek istedim tarif yaptıktan sonra.
Ha evet. Hatta düşüncelerimizin yaydığı enerji ile bizler farkında olmadan evrene emirler yağdırırız. Fakat bunu isteyerek bilerek yapmıyoruz. Bu çekim yasası hani bizi ne üretiyorsak onu yaşayacağımız için yaşadığımız sürece yaptıklarımızı çekim yasası bize geri yansıtıyor. Ve mesela Albert Einstein'ın çok güzel bir sözü var. İnsanoğlu ağzından çıkan cümlelerin, beyninden çıkan düşüncelerin bütün evreni dolaşıp tekrar kendine geri döndüğünü bilse çok daha dikkatli olur demiş 1945'lerde. Yani her düşüncemiz bir enerji Murat ve biz her an evrene enerji veriyoruz ve düşüncelerimizde ne düşünüyorsak onu kendimize çekiyoruz.
Dolayısıyla düşüncelerimize dikkat edeceğiz. Peki çekim yasası nasıl çalışıyor?
Şimdi bizler biliyorsun tekamül eden varlıklarız ve evrende en güçlü yasa çekim yasası. Düşüncelerimizi ve duygularımızı ruhsal evrim yolunda hayra doğru dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü bizim dünyaya gelişimizde bir amaç var. Ve çekim yasası da bu amacımızı biz fark edebilmemiz için sürekli bizimle uğraşıyor. Eğer biz farkındalık içine girersek algımız açılıyor ve yaşamımızda yapmamız gereken şeyleri kendimize çekiyoruz. Eğer dönüşümü yapabilirsek ve bunu eylemlerimize yansıtabilirsek o zaman da çekim yasasının gerçekten kendimizi değiştirdikçe nasıl etrafımızdaki enerjiyi nasıl dönüştürdüğümüzü görüyoruz. Yani çekim yasası biz ne üretiyorsak, düşünce olarak çevreye ne yayıyorsak bize onu geri yansıtıyor.
Hı hı.
Yani aslında duygular ve düşünceler bizlerden çıkıyor. Özellikle de Murat'cığım duygu kontrolümüzü sağlayabiliyorsak dönüşümümüze adım atmış oluyoruz. Kimisi sinirini kontrol edemez, öfkesini kontrol edemez.
Ya da bastırır, çok derinlere gömer. O an farkındalık alanı oluşmadığı için ne düşündüğünü ne duygusuna kapıldığını da bilemez ve duygularını gömer. Ama o bir şekilde bizler düdüklü tencereye benziyoruz. Hani sürekli bastırdıkça bastırdıkça içimizde basınç oluşuyor ve sonra belki bizim öfkemizi, kızgınlığımızı kusturacak insanlarla karşılaşıyoruz. Ve içeriden o basınç, çünkü yoksa biz yaşayamayız. Beynimizin sigortası atar. O bastırılmış öfke ve kızgınlık bir şekilde öfkeli bir şekilde çıkıyor. Ama bizim istediğimiz bunu iyileştirerek, yani öfkenin kaynağının neden olduğunu, hani o ilişkiye sebep olan duygu durumunu fark edip onu nötrleyip bizim devam etmemiz gerekiyor. Bunun için de bizim niyetlerimiz önemli. Eğer niyetlerimize yüksek titreşimli düşünceler ve duygular eşlik etmezse hayata geçmesi mümkün olmuyor bizim niyetlerimizin, isteklerimizin, arzularımız. Şimdi bazı dinleyicilerimiz diyebilir, hatta belki sen de diyebilirsin. Hani ben çok iyiyim hani ama istediğim bazı şeyler olmadı. Ama şunu unutmamak gerekiyor. İsteklerin olması için mutlaka bizlerin yüksek titreşimli duygular üretmemiz gerekiyor. Şimdi merak edecekler belki Aşk FM dinleyicileri, yüksek titreşimli duygular nelerdir? Şimdi belki senin de aklına geldi değil mi?
Hı hı. Elbette.
Hı hı. Şimdi karşılık beklemeden yapılan iyilik, bağış, beceri öğretme, sokak hayvanlarını besleme, bunlar sosyal yardım olayları olduğu için bedende direkt yüksek titreşim üretir. Eskiden Türk toplumunda yardımlaşma, paylaşma vardı ama artık kayboldu. Bizler maalesef atalarımız gibi yüksek titreşimli duygular üretemiyoruz Murat. Sen de bilirsin hani 80'lerde.
Bir saniyeni rica ediyorum Devrim.
Çilek, elma, limonlar, Beypazarı doğal maden suyu.
Hı hı.
Açın için, ferahlık için. Meyve aromalı ya da sade, hepsinin içimi şahane. Beypazarı doğal maden suyu. Açın için, sağlık için. Açın için, açın için, açın için, ferahlık için. Açın için, açın için, açın için, ferahlık için. Meyve aromalı ya da sade, hepsinin içimi şahane. Beypazarı doğal maden suyu. Açın için, sağlık için. Açın için,
Beypazarı doğal maden sularının katkılarıyla hazırlanan Uzun İnce Yol devam ediyor.
açın için, açın için, ferahlık için.
Murat İnce, Murat İnce.
Devrim çok özür dilerim, reklama girdik, hakkını helal et.
Yok, rica ederim.
Devam edelim, hakkını helal edelim. Buyurun.
Şimdi evet, bizler atalarımız gibi, anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz gibi yüksek titreşimli duygular üretemiyoruz. Onlar çok paylaşımcıydı. Sen de çocukluğunda bilirsin. 80'lerde insanlar komşusunun çocuğunu evine alır, yemek yedirir. Hani birlikte oyun oynardık mahalledeki çocuklarla.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi onlar kalmadı. Bizim çocuklarımız bunu yaşayamadı. Ve dolayısıyla yüksek titreşimli duygular paylaşıldıkça, yardımlaşma oldukça oluyor. Ama bunu şimdi bizim ne yazık ki toplumumuz kaybetmeye başladı.
Şöyle diyebilir miyiz? Yüksek titreşimli duyguları çoğaltmak için böyle mi yapmalıyız? Ne yapmalıyız?
Yani yardımlaşma, paylaşma, hani komşu komşunun külüne muhtaçtır. Eskiden şimdi komşular birbirini tanımıyor aynı apartman içinde. Eskiden birbirlerini tanırlardı.
Bu
Hani bu tip eski değerlere, eski adet ve geleneklere sahip çıkmak gerekiyor.
dönüşümü sağlamak için yüksek titreşimli nasıl diyeyim, duygularımızı bu şekilde mi harekete geçirmeliyiz? Bir dönüşümün olması için mi bu?
Şimdi şöyle, dönüşüm için şöyle, bizler bedenimizden sürekli enerji ipliklerimiz var bizim auramızdan. Böyle ben bunu çok güzel bu Don Juan öğretilerinde öğrenmiştim, Don Juan öğretilerinde. Onlar biliyorsun Yahudi Kızılderilileri ve onlar auradan enerji ipliklerinin çıktığını ve o auramızla işte geldiğimiz boyuta bağlanıyoruz.
Hı hı.
Biliyorsun gümüş kordonumuz da var astral bedenle. Bunlar diğer zamanlarda konuşacağımız konular. Hani çok fazla, evet.
Astral bedeni ayrıca konuşmak lazım, evet.
Şimdi eğer biz örneğin niyetimizi yaptık ama bekliyoruz. Kendi matriksimizden bize bu niyetimizi olacak şeyleri kim getirecek? Kendi duygularımız, kendi düşüncelerimiz. O yüzden olumlu duygular üretmeliyiz. Gerçekleştirmek istediğimiz niyetler ele avuca gelmeye başladığında biz etrafımızda uyumlu eylemleri hayata geçiriyoruz. Fakat yine de bazen engellerle karşılaşabiliyoruz. Nedenini de şöyle söyleyeyim. Dünyaya gelme amacımız eğer o niyetle uyuşmuyorsa o zaman o niyet gerçekleşmez. Bizler de deriz ki hayırlı değilmiş deriz. Yani evrenin işleyişini kavrayabilmek önemlidir. Hırsları büyüten egolu düşünceler ne yazık ki çok düşük titreşimli frekanslardır. O yüzden
Pınar kızımız da soruyor, iyilik bulaşıcı mıdır diye.
iyilik bulaşıcıdır. Evet, çünkü çok güzel bir soru sordu Pınar. Bu bizim ortak bilincimiz var. Farkında değiliz belki ama bizler bir bütünün parçalarıyız. Yani ilahi enerjiyle birbirimize bağlıyız. Biri şifa buldu mu ortak bilinçte o ortamdaki kişiler de şifa bulmaya başlıyor. İyilik de bu şekilde, yani iyilik yapıyorsa birisi insanlar iyiliği göre göre yapmaya başlıyor. O kötülük de böyle. Birisi kötülük yapınca aa kötülük yaptı ben de. Yani kötülük de bulaşıcı aslında.
Yani
Ve yüksek titreşim her zaman bolluk ve bereket getirir. Bereket de evrenin özü. Fakat maddi şeyler insanları ayrılık ve ikilik bilincine mahkum eder. O zaman da biz birlik bilincini kavrayamayız. Her zaman bize gelen iyilik veya hayır bütünün hayrınadır Murat'cığım.
Ve ortak bilinçte yüksek titreşimler yükselirse, işte yardımlaşma, sosyal yardımlaşma, dayanışma, o zaman insanların bilincinde de toplu bir sıçrama geliyor.
Peki. Hı hı.
Böylece tüm insanlığın ortak bilinci daha yüksek bir varoluşa doğru tekamül ediyor.
Peki bize çekim yasası ile ilgili pratik önereceğin, yani bütün bunları daha pozitif hale getireceğimiz önerilerin var mı? Ne yapmalıyız?
Mesela var, iki tane örnek vereyim. Bir tanesi zamanla bu ancak algı değişecek. Algı değiştikçe kişi hayatında yapması gerekenleri kendine çekecek. Bu biraz felsefi açıdan kendini değiştirmesiyle alakalı ama güzel bir çalışma. Uzun süreli devam ettirilirse faydalarını çok görürler. Bir de pratik bir niyet olumlaması vereyim ama onu en son söyleyeyim. Şimdi çalışmaya ilk başlarken bu hayat felsefemizi, işte algımızı değiştirmekle ilgili öncelikle karşılık beklememe halinde olmalıyız. En ufak beklenti içine girdiğimizde bizim bu yapacağımız çalışma bozulur. Yani bazı insanlar yapar yapar ya mesela karşı taraf nezaketen bir teşekkür etmezse ya teşekkür etmedi diye bilene kendi oluşturduğu o yüksek titreşimli enerjiyi bozabilir. O yüzden çalışmaya ilk başladığımız zaman bunların farkında olmamız gerekiyor. Kesinlikle hiçbir karşılık beklemeden bu çalışma içinde devam edecekse kişi yardım edeceği kişiye hiçbir şekilde ondan bir destek, yardım talep etmemeli. Şimdi fakat seçeceğimiz kişi kesinlikle çok duygu yüklü birisi olmamalı. Yani çok karmaları olan biri bu çalışmayı yapan kişiyi de yarı yolda bırakmasına sebep olur. Ama aralarında karmik bağ varsa ve çözmek istiyorlarsa yapsınlar. O zaman süreç çok zor olur ama elde edilen etki büyük olur ve inanılmaz sonuçlar elde edilir. Şimdi dediğim gibi bu çalışmayı yapmak isteyenler bunu hayat felsefesi olarak görmeliler. Ve mesela ne diyeyim, Ali adlı bir arkadaş mesela artık ben sosyal yardımlarda bulunmak istiyorum. Çünkü kendimi artık yenilemek, dönüştürmek, artık eskilerden sıkıldım, tekrar geçmiş aynı şeyleri yaşıyorum. Ben bu döngüden kurtulamıyorum, karmik borçlardan, karmalardan diyorsa o zaman bir kendine bir birey seçsin. İşte tanıdığı veya tanımadığı. Eğer müzisyense müzik aleti çalmayı öğretsin. Eğer yabancı dil öğretmeni ise karşılıksız para almadan yabancı dili öğretsin. Ya da kendini iyi hissetmeyen birine iyi hissedene kadar yardım etsin. Kedi köpek besleyebilir insanlar evlerinde. Sokak hayvanlarını sokakta besleyebilirler. Yani pek çok sosyal yardım projeleri var. Hani yardım toplayan kurumlar var.
Hı.
İşte ya da bazı insanlar görürüz. Hani dikkatini seni de çekmiştir. Parktaki çöpleri toplar, hayran oluruz. Hani Şeydir, hani vatandaştır ama hani park çok pisletilmiştir. Hatta bazıları çok kirletip gitmiştir. O insani bir görevi olarak hani o parkı temizler. O da bunun hani yüksek duygular üretmesine sebep olur. Sonra bir çocuğun eğitim masrafını üstlenmek, hasta veya yaşlı birinin ihtiyaçlarına destek olmak. Sonra kendini yalnız hisseden aile büyükleri, onları arayabilir, hani onlara destek olabilir.
Bütün bunlar kendisine evrenden daha böyle iyi olarak mı dönecek ya?
Evet, iyi olarak, evet. Yani bunlar onun bedeninde yüksek titreşimli duygular üretmesine.
Hmm.
Yani biz bile mesela ben genelde hani sokakta karşılaştığım zaman mutlaka birisi para isterse geri çevirmemeye çalışıyorum. Hani
Yani iyilik eden iyilik bulacak.
evet, iyilik eden iyilik bulacak. Yani
Sevgi eken sevgi biçecek.
evet, evet. Çünkü bu neden biliyor musun? Bu tip yardımlar insanın kolektif bilincindeki negatif sapmayı değiştiriyor. Her birimiz kendimizde olumlu değişimler ve dönüşümler oluşturursak kendi dünyadaki bütüne hizmet ederiz.
Hmm.
Tek bir kişinin dahi bolluk niyeti gerçekleşirse ortak bilinçteki kıtlık algısı değişmeye başlıyor ve bolluk gelmeye başlıyor. Her zaman kişi bütünün, yani evrendeki bütünün parçasıdır ve hiçbirimiz görünmeyen bağlarla ayrı değiliz.
Harika.
Yani herkes birbirine bağlı. Birimiz şifa bulduğunda tüm ortak bilinçte o konuda hastalanan kişiler şifa buluyor. Hatta biz şimdi bu sıkıntılı pandemi döneminde hani bunun farkına varmamız gerekiyor. Yani ne kadar çok insan bunda iyileşirse o zaman toplumda daha fazla bu pandemi yenilecek. Yani etkisini yitirecek. O yüzden birlik bilincinin büyüdüğü güzel bir dünyada olmayı dileyelim Murat'cığım.
Harikasın. Çok Hı.
Bir de pratik vermek istiyorum. Hani dedim ya, çok kısa bir pratik.
Tabii. Hı.
Bu anlattıklarımızı pekiştirmek için.
Hı.
Eğer istekleri, arzuları veya yapmak istedikleri, dinleyicilerin gerçekleştirmek istedikleri bir takım dilekleri varsa mesela bu gece veya başka bir gece bir kağıda niyetini, dileğini yazsın. Ama bunu yazdığı zaman sanki gerçekleşiyormuş gibi yazsın.
Hı. İnansın yani, yazdığına inansın.
İnansın. De ki, mesela işe girdim ben. İşe girmek istiyor. İşe girdim. Sonra kağıdın arkasını çevirsin. Niyetim gerçekleştiği için teşekkür ederim yazsın. Ve yatmadan önce kağıdı sonra baş yastığının altına koysun. Sonra uyumadan önce de niyetini gerçekleşmiş gibi gözünün önünde canlandırsın. Sabah uyandığında da tekrar kağıdı açıp okusun. Sonra gerçekleşmiş gibi teşekkür etsin. Hatta o kağıdı sonra cebine koysun. Gün boyu yanında taşısın. Sonra akşam geldiğinde fakat bunu bir kutuya koysun. Çünkü evrende çekim yasasında tekrarlar çok önemlidir. Eğer biz bir şeyi çok çok tekrarlamazsak eski geçmiş kendini tekrarlar.
O yüzden yeniye yer açabilmek için sürekli tekrar yapmak lazım. Yeni bir kağıdı tekrar aynı işlemi yapsın. Tekrar başının altına, yastığın altına koysun ve inanmaya devam etsin. Hani bunu ne kadar çok tekrar yaparsa bir şekilde zamanı geldiği zaman olacak. Ama sonra o kağıtları da atmasın. Sonra toplayıp gerçekleştiği zaman niyeti bir akarsuya gidip atsın. Gerçekten faydasını görür. Hani bunlar hani basit şeyler ama sürekli tekrar yapıldığı için ve kişi kendine inandığı için bedenindeki duygular değişmeye başlıyor.
Şimdi insan, evet, insan mucizenin ta kendisi diyoruz ya Devrim.
Eğer tekrar yap...
Değerli dinleyenlerimiz bunun net bir şekilde farkında olmaları gerekiyor.
Evet.
Hep ben bunun altını çizmiştim programlarda. Biz neyi istersek onu yaşıyoruz, üç aşağı beş yukarı, ama neyi istersek, en çok neyi istersek. Şimdi çekim yasası dediğimiz hadisede işte o karma duygular, bugün yaşadıklarımız düne bağlı vesaire vesaire. Ben şunu hep söylüyorum, olumlama tümcesi olarak. Ben neyi düşünürsem onu gerçek kılarım. Ben hayatımda bereketi ve mutluluğu gerçek kılıyorum. İnanarak bunu söylediğimden bu tarafa, bak şimdi ipsiz adamda oynayacağız, az kaldı.
Evet. Evet. Evet.
Yani hedeflerime, bunlar benim hayatımdaki secretlar, sırlar. Yani ben düşünce gücümle çok inanıyorum, bir şeyleri, hayatımdaki bir şeyleri hareket ettirdim.
Evet,
Biz buradan net bir ifadeyle bu düşünce gücünü, çekim yasasını bir daha söylersek, dinleyenlerimiz hayatlarını pozitif yönde düzeltebilmek için net bir şekilde bir ifadeyle Devrim Altay'ın yüreğinden ne gelirdi?
yani sürekli istedikleri şeyi olumlu olarak düşünsünler. Bu olmazsa demesinler. Yani onun karanlık tarafını görmesinler. Yani olacak şey olacaktır ama bir olmazsa ya birileri engel olur ya da o zaman olmuyor.
Geçmiş olsun. O zaman olmuyor işte.
İşte hiç karanlık tarafını hiç görmeyecek istedikleri niyetin. Hep aydınlık tarafını görecekler.
Bu bir polyanacılık değil aslında. Hayatın gerçeği.
Yok bu, evet. Çünkü bedeni öğretiyoruz. Bizim bedenimizin dili var. Aslında biz mantıklı, akıllı, yani zihnen düşünüyor gibiyiz ama bedenimiz kendi kendine düşünür, konuşur. Yani biz bunu yogada çok güzel yapıyoruz. Yogada çünkü yoga eğitmenliği de yaptığım için derste öğrencilere komutlar veriyorum. Onların bedenlerine sesleniyorum. İster istemez çünkü bedenin çok hoşuna gidiyor. Hele bir şavasana şeyimiz var, asanamız var. Şavasana'da işte komutları verdikçe beden sanki hani vücut su içer kana kana hani rahatlar ya, o metinleri benim ağzımdan duydukça hani bedenine iyi gelecek, anda kal, işte ayak parmaklarını hisset, işte ayak parmak uçlarından başının tepesine kadar tüm bedenin gevşesin, rahatla, işte bel çukurunu hisset, boynun arkasındaki çukuru fark et, damağını hisset.
Hı hı.
Hani bu tip beden istiyor bunları. Hani bu komutları istiyor.
Evet.
O yüzden Sürekli bizler farkında değiliz ama bedenimizin dili var. Ve biz sadece onu sadece duymuyoruz. Halbuki otursak biraz kısa bir meditasyon yapsak, o meditasyonda ayak baş parmağına sorsan kim bilir sana neler anlatacak. Yani o kadar çok dile gelecek ki bunu ben hani yogayı yıllardır deneyimlediğim için biliyorum. Gerçekten vücudumuzdaki organlar dile geliyor.
Evet. Peki Devrim, çok böyle dibe batırmadan, kafaları yakmadan çok net bir soru sormak istiyorum.
Hı?
Bu çekim yasası mucizenin ta kendisi insansa, insan mucize ilişkisinde bu mucize Rab'dan gelişimiz midir?
Tabii. Evet.
İçimizdeki Rab mıdır? Biz Rab'dan bir parça ya da Rab mıyız?
Evet,
Burası çok önemli.
Rab'dan bir parçayız. Yani Tanrı'nın bir parçasıyız.
Evet.
Yani bu bir Ramta, bilmiyorum Ramta'nın kitaplarını okudun mu? Ramta her zaman ben Tanrıyım der, rüzgarım der. Ramta bundan ne kadar 10.000 yıl önce yaşamış bir insan. Ve dünyaya bir sefer gelmiş ve bir daha gelmiş.
Cümleyi bağlayalım Devrim, çok özür dilerim.
Maharaj'ın da bir kitabı var. O Ben Oyum diye. Çok kalın bir kitaptır. Bundan herhalde 1980'lerde yaşamış. O zaman tabii biliyorsun herkes bir merakla hele o 1980'lerin 70'lerin o 68 kuşağının bu spiritüel New Age akımına katılan kesimleri var. Onlar toplu toplu o zamanlar Hindistan'a gitmişler ve onlardan aslında bizim bugün yaptığımız da bir workshop gibi oluyor. O zaman workshoplarına gidiyorlarmış o ünlü lamaların, bu guruların ve onların ses kayıtlarını almışlar ve onun ölümünden sonra kitaplaştırmışlar. O her zaman ben oyum diyor. Yani biz Tanrı'nın bir parçasıyız diyor. Tanrı bizden uzakta değil, hani bize çok yakın. Bu spiritüel öğretilerde hani ben Tanrıyım kavramı çok fazladır. Yani Tanrı'nın bir parçası olduğundan.
Dolayısıyla Tanrı'dan bir parça olduğumuz için mucizenin ta kendisi de biziz. Biz ne istersek o oluyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla biz iyi şeyler istemeye devam edelim. İyilik yapalım, iyilik bulalım.
İnşallah. Evet, inşallah. Çok güzel söyledin.
Devrim, çok teşekkür ediyoruz. Uzun uzun oldu bugün.
Rica ederim.
Dinleyenlerimiz inşallah keyif aldılar. Öyle ümit ediyorum ben.
İnşallah.
Biz
İnşallah bir şeyler anlatabildim hani bildiğim kadarıyla ama zaman çok kısa, hani hepsinden küçük küçük değinebiliyoruz. Aslında konuşulacak çok şeyler var. Aslında bir fırsat olduğunda daha uzun inşallah konuşuruz.
Evet. Şöyle olacak.
Çünkü yetmiyor zaman.
Biz şu anda konu başlıklarını açıyoruz. Zaman içinde mesela ayda bir burada 1-2 saat uzun soluklu programları almak istiyorum seni.
İnşallah.
Bu bir aydınlanma süreci, inşallah insanlara bir faydamız olur sayende, vesilenle.
Ben de isterim. İnşallah, inşallah yani.
Çok teşekkür ediyorum.
O rica ederim.
Oldu.
Hayırlı geceler diliyoruz. Pınar da sana selam söyle.
İyi yayınlar. Pınar'a da çok başarılar diliyorum tekrar.
Sevgilerimi iletiyorum. Evet.
Oldu.
Evet.
Bütün Aşk FM dinleyicilerine hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Sağlıklı, mutlu geceler diliyorum.
Yarın bir başka konuyla bakalım ne konuşacağız.
İnşallah. Bakalım.
Ben de merak ediyorum. Hayırlı geceler dostum.
Ben de <laughs> merak ediyorum. Yarın ne konuşacağımı bilmiyorum.
Eyvallah. Hayırlı geceler.
<laughs> Oldu. İyi hayırlı geceler.
Çok teşekkür ederim Devrim.
Oldu. İyi yayınlar.
Çok sağ ol. Sağ ol.
Oldu.
Değerli dostlar, kişisel gelişim uzmanı Devrim Altay'ı Instagram'da Devrim Altay olarak lütfen takip edin. Çok ciddi söylüyorum. Farkında olmadığımız birçok konuyu bize fark ettiriyor. Devam edeceğiz. Pınar Kılıç burada.